ve dünyaca ünlü hocasıyla on bir yıllık kupa hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Öyle ki şampiyonluk için milyonluk ödemeler gerçekleştiren Ali Koç ve kurmaylarının özel bilgileri paylaşıldığı gibi son dakika Yusuf Akçiçek, Berke Özer ve Galatasaray Osayi Samuel flörtlü transfer haberleri yapıldı. Hadi bakalım neler olmuş. Ama öncelikle elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe'de bu sezon performansıyla dikkat çeken isimlerden biri olan Ali Koç'un büyük paralara satacağı düşünülen Yusuf Akçiçek için transfer itirafı geldi. Brentford Kulüp Direktörü Lee Deskey, Sports Digital'e yaptığı açıklamada, Yusuf Akçiçek'i on iki ay boyunca izledik. Onu önce Brentford B takımına almak için harekete geçtik. Tabii Yusuf o zamanlar herkesin hedefinde değildi. Sonra Mourinho onu gerçekten sevdi ve takımda tutmak istedi sözlerini sarf ederek Mourinho'nun geleceği görüp Yusuf'un transferini nasıl engellediğini aktardı. Bu arada Futbol Arena'ya konuşan, kulübe yakınlığıyla bilinen gazeteci Sercan Hamzaoğlu, Fenerbahçe'deki son durumu, takımın yüklü maaş bütçesini, Sarı lacivertlilerde oluşabilecek başkanlık seçimini detaylı şekilde anlatması sosyal medyada büyük ses getirdi. Hamzaoğlu yayında, Samandıra'dan sorumlu kişiler futbol işini şu anda iyi yönetiyor. Kim ne derse desin, İster bana kızsınlar ama yine her zaman söylüyorum. Fenerbahçe başkanı ve yönetimi bu sezon özelinde bu işi çok iyi yapıyorlar. Karşı çıkanlar oluyor. Çünkü Fenerbahçe uzun zamandan beri şampiyon olamıyor ve insanlar bir öfke patlaması yaşıyor. Birilerine patlamak istiyorlar. Bize patlıyorlar. Saygı duyuyorum. Galatasaray mağlubiyetinden sonra birilerine fatura çıkarılması lazımdır ama bu yönetim inanın maaşları gününden erken ödüyor. Aylık on milyon euro gibi Fenerbahçe'nin ayrı gideri var. Sırf maaş bakın. Bu maaş yıllığa vurulduğu zaman yüz yirmi milyon euro para ediyor. on iki ayda sadece Fenerbahçe'nin futbolcularına ödediği para diyerek Sarı lacivertli yönetimin büyük paralarla iyi işler yapmaya çalıştığını anlatırken devamında ise Fenerbahçe'deki başkanlık değişimi için gerekli şartlardan da bahsetti. Hamzaoğlu, şimdi bu anlattıklarımı iyi yöneten bir başkan var.
Dünyanın en iyi üç hocasından birini getirdi. Devre arası istenilen yüklü maliyetli transferlerin hepsi yapıldı. Şimdi ben bunun üzerine yönetime ne kadar eleştiri yapabilirim ki? Ha, sezon sonu Fenerbahçe şampiyon olmaz. Ondan sonra herkes kartlarını açar. Başkan adayı çıkar. Ali Koç ne gibi bir karar alır onu bilmiyorum. Şimdi ben bugün Fenerbahçe kongreye gider. Sezon sonu demem için Fenerbahçe'nin de çok ciddi bir başkan adayının da çıkması, şimdiden ilan etmesi lazım konuşmalarını yapmışken şaşırtan Berke Özer transfer haberi de yapıldı. Hiç şüphesiz bu sezon Süper Lig'de gösterdiği muhteşem performansla A milli takıma bile seçilen, tekrar Fenerbahçe'ye gelmesi istenen Berke Özer birçok kulübün radarına girerken Galatasaray'ın ilgisiyle de gündeme gelmişti be. Galatasaray yönetimi Berke Özer transferi için kulübü Eyüpspor'la daha önce görüşmelere başlamıştı. Görüşmelerin olumlu ilerlediği ve önemli mesafe kaydedildiği kulislerde konuşuluyorken son noktayı gazeteci Candaş Tolga Işık koydu. Işık sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Berke Özer Galatasaray'a gitti diye biliyorum ifadelerini kullanarak transferin büyük oranda tamamlandığını duyurdu. Peki sizce Fenerbahçe'nin Berke Özer'e ihtiyacı var mı? İrfan Can Eğribayat'ın olduğu ortamda Berke Fenerbahçe'nin birinci kalecisi olabilir mi? Bu arada gün içerisinde Fenerbahçe yönetiminin yeni sözleşme teklif edeceği haberleri yapılan Bright Osayi Samuel için ise tuhaf transfer haberi geldi. Öyle ki Bright Osayi Samuel İngiltere Premier Ligi'nde istediği teklifi bulamadı. Nijeryalı oyuncu bu yüzden Fenerbahçe tarafına isterseniz görüşelim dedi. Menajeri de ayrı olarak Galatasaray'da bulunan sorumlu yönetici İbrahim Hatipoğlu'na mesaj attı. Osayi Samuel, Mario Branco'ya eğer dörtlü defansta devam edilecekse Fenerbahçe'de kalmaya sıcak baktığını, paranın sorun olmayacağını iletti. Menajeri ise Hatipoğlu'na masaya oturabiliriz, görüşebiliriz mesajını gönderdi. Galatasaray sezon başında Jelert'e dokuz milyon euro ödedi. Daha iki milyon euro bonus verecek. Frankowski'yi devre arasında bir milyon euroya kiraladı. Şarta bağlı olarak yedi milyon euro daha ödeyecek. İki sağ bek için yaklaşık yirmi milyon euro harcanmışken Osayi Samuel için şimdilik bir hamle yapılması planlar arasında değil. Sonuç olarak bakalım Osayi Samuel hikayesi Fenerbahçe'de nasıl devam edecek?
Dünyaca ünlü kaleci transferi gerçekleştirmek isteyen Fenerbahçe'de Berke'nin Galatasaray'a gitmesi değil de Osayi gibi bayrak ismin sarı kırmızılı formayı giymesi gerçekten Fenerbahçe taraftarını Batshuayi olayından daha çok inciteceği kesin. Son olarak Trabzonspor maçı öncesi ve sonrasında patron Mourinho'nun ilk on bir seçimi gündem olmuştu. Hoca sezon boyunca sürekli olarak şans verdiği Kostić, Oğuz Aydın, Yusuf Akçiçek, Yusuf En-Nesyri ve İrfan Can Eğribayat'ı bu maç kenarda oturttu. Fenerbahçe cephesinde kritik karşılaşmanın başlangıç noktası Türkiye Kupası yarı finalinde Galatasaray'a elenilen gece oldu. üç maçta da ezeli rakibini yenemeyen Fenerbahçe camiada moral kaybı yaşadı. Ancak teknik direktör Mourinho ile As Başkan Acun Ilıcalı hemen harekete geçti. Gece yarısı yapılan görüşmede Ilıcalı takımdaki sorun ne sorusunu yöneltti. Mourinho ise yoğun maç trafiği nedeniyle bazı oyuncuların fiziksel ve mental olarak yıprandığını, bu yıpranmışlığın takımı olumsuz etkilediğini ve köklü değişiklikler yapmayı planladığını aktardı. Mourinho başta Talisca ve En-Nesyri olmak üzere Kostić, İrfan Can Eğribayat, Çağlar Söyüncü, Yusuf ve sezonun en dikkat çeken isimlerinden Oğuz Aydın'ı kadroda düşünmediğini belirtti. Bu karar riskliydi. Özellikle takım Trabzonspor maçını kaybederse ciddi eleştirilerle karşı karşıya kalabilirdi. Ancak bu noktada devreye giren Acun Ilıcalı, Mourinho'ya "Ne gerekiyorsa yap hocam. Başkan Ali Koç ve ben sonuna kadar arkandayız. Tüm eleştirileri göğüsleriz" diyerek tam destek verdi. Bu güvenin ardından Mourinho planladığı değişiklikleri hemen harekete geçirdi. Üçlü savunma sisteminden vazgeçerek dörtlü savunmaya geçti. Yapılan bu radikal hamleler sonuç verdi. Fenerbahçe Trabzonspor karşısında sahadan galip ayrılarak sezonun en kritik galibiyetlerinden birini elde etti. Bu zaferle birlikte Sarı Lacivertliler hem moral kazandı hem de şampiyonluk yarışında güçlü bir şekilde tutundu. Umarız bu emekler sonuç verir ve umarız on bir yıldır gelmeyen şampiyonluk kupası Mourinho'nun ellerinde havalanır.